Dünya harikası bir yer diyebiliriz. Buradan 500 yıl önce taş elde edilmiş. Bu tarihi yeni hanı yapmışlar. İçeride kuyularımız var. 3-4 tane kuyumuz var. 12 tane süt ayaklarımız var. Dünya harikası bir yer. İnsanlar geliyorlar burada. Hatta yurt dışından, Gaziantep'ten, Türkiye'nin her tarafından insanlar geliyor. Burada kahvelerini içiyorlar. Hayran kalıp ayrılıp gidiyorlar. Memnun oluyorlar. Doğal yapısı, buranın doğal yapısı kendi taş yapı olması ve oyma kaya olması buranın derecesini koruyor. 15 derece oluyor içerisi. Dışarısı 45 derece. Mesela şu anda herhalde 42 derece civarında dışarısı. Burası 15 derece. Şu anda da soba yakıyoruz gördüğünüz gibi. Hatta müşterinin birisi üşüdüğünü belirtti bize. Biz üzerine polar verdik. Vallahi dışarıdan sıcaktan geldikleri zaman bura çok hoşlarına gidiyor. Diyor illa ben burada oturup rahatlayacağım diyor, serinlerim diyor. Hatta her zaman her gün gelen kişiler var.
Normalde Antepliyim ama yurt dışında yaşıyorum. Bir girdik tabii garipsiyor insan, dışarısı 40 derece olunca burası nasıl böyle soğuk oluyor. Şöyle bir olay da varmış burada, öyle duydum ben. Yazın dışarısı sıcakken içerisi serin oluyormuş. Kışın dışarısı soğukken burası artı derecelere çıkıyormuş.
Çok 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 güzel buldum. Girer girmez zaten birlikte geldiğim insanlara esprisini yaptım. Donuyorum burada dedim. Çok soğuk diye. Öyle bir esprisini de yapmıştım yani. Güzel. Gerçekten çok güzel bir havası da var. Serinletiyor insanı. Çok güzel, değişik. Yani ben ilk defa mağaraya girdim. Hep plazalarda yaşadığım için bana değişik güzel geldi. <laughs> Rica ederim.
Almanya'da Stuttgart'ta yaşıyorum. Tatil amaçlı buraya geldik. Ama içine girip gördükten sonra evet, gerçekten bir mağaraymış. Eşim de çok bundan şey oldu, etkilendi.
Çok hoş bir ortam. Çok beğendim gerçekten. Çok büyük bir yer. Hani gerçekten soğukmuş ama gerçekten çok çok sıcak bir ortam var.
Kardeşime dedim ki bak Erdim ben Antep'e gelirim ama beni mağaraya götürmezsen gelmem. Arkadaş dedi ki her gün götürür, <laughs> her gün götürür. Ve biz de bugün geldik.